İskenderiye Kütüphanesi dünyanın en büyük kütüphanesiydi. Antik dünyanın felsefe ve özellikle bilimde hafızasıydı. Çoğu insan bu kütüphanenin tek bir gecede yakılarak yok edildiğini sanıyor. Milattan önce 48'de Sezar limandaki gemileri yaktı ve yangın kütüphanenin bağlı olduğu bölümlere yayıldı. Milattan sonra 215 civarı dönemin baskıları nedeniyle kütüphanenin müzyon kısmı zarar gördü. Milattan sonra 391'de dini çatışmalar nedeniyle kütüphanelerden biri yıkıldı ve milattan sonra 642'de Arap fethi sonrası ciddi tahribat yapıldı. Arap tahribatı bilgisi tartışmalı olsa da modern tarihçiler nihai çöküşün bu dönemde tamamlandığı görüşünde. Kütüphane bir kere değil, yüzyıllar boyunca 4 kez tahrip edildi. Sadece bir medeniyetin değil, insanlığın hafızası kimsenin tam sorumlu hissetmediği küçük yıkımlarla yok edildi. Elbette bilginler pes etmedi. Bazıları en değerli ruloları alıp çöllere, tapınaklara, özel evlere taşıdı. Bazıları parşömenleri Pergamon, Atina, Rodos gibi merkezlere sakladı. Bazıları öğrencilerine ezberleterek sözlü arşivler oluşturdu. Örneğin Aristoteles'in eserleri Andronikos tarafından kopyalandı. Geç Roma döneminde kilise babaları öğrencilerine Ezop, Homeros, Platon bölümlerini ezberletti. Öklit, Arşimet, Aristarkos gibi bilginlerin çalışmaları İskenderiye geleneğini sürdüren bilim insanları ve sonraki kopyalama zincirleri sayesinde hayatta kaldı. Bilginler bugün elimizdeki antik bilginin önemli bir kısmını korudu. Kütüphaneyi yok eden insan doğasının karanlık yönü oldu. Korku, fanatizm, gücü koruma isteği. Antik bilginin bir kısmını koruyan da insan doğasının aydınlık yönüydü. Savaşları, soykırımları, acıyı yaşatan insanın karanlık yönü iken o muhteşem eserleri, mimariyi, heykelleri, resimleri yapan insanın aydınlık yönü oldu. Neden insan aydınlık varken karanlığı seçer?